Arkadaşlar herkese selamlar, günaydın. Ee, bugün yine heyecanlı bir gün benim için. Çok güzel iki tane misafirim var. Av öncesi tekneme geldim, hazırlıklarımı yaptım, onları bekliyorum. Ee, misafirlerimden bir tanesi Balık Time Emre abi. Namı değer Bam Bam. Ee, diğer kardeşim de Alperen kardeşim. Balıkların Efendisi Instagram sayfası var. Yakında YouTube sayfası da açacak. Bakalım ikisiyle ava gideceğiz. Uzun zamandır jig yapmayı özledik. Bugün sadece jig yapacağız. Meralarımızı deneyeceğiz. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş tane merayı deneyeceğiz. Valla neler yaşayacağız ben de çok meraktayım. İnşallah videoda güzel bir video da çıkar. Güzel balıklar da yakalarız. Deneyeceğiz şansımızı. Ee, videonun sonunda da Emre abimin kanalını şöyle yukarıya koyarım. Eğer videoyu beğenirseniz kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Destek veren herkese teşekkür ederim. Bize rast gelsin.
Acele et.
Alperen kardeşim, balıkların efendisi yapıştı. Aferin lan.
Alperen yapıştırdı dostlar. Kankam acele etme. Sen de. Güzel bir kuzu palası aldın. Belki de büyük bir kuzudur. Hiç acele etme. Acele etme. Büyük balık aldım.
Toplayalım mı?
Yok yok toplama. Alperen aynen devam et oğlum. Devam et. Aynen. Pompalayarak Alperen. Yavaş yavaş.
Küçük ya.
Olsun olsun. Çek bakalım. Çok küçükse bırakırız geri.
Nasibiyle geldi kardeşim.
Güzel bir noktada durduk arkadaşlar.
Aha kaçtı.
Kaçtı mı? Kaçtı. Sıkıntı yok.
Bıraktı mı?
Devam. Varsa devamı gelecektir.
Çok küçüktü abi ya.
Bir kiloluk falandır.
Yoktu o kadar bence.
Yok muydu?
Bence hiç yoktu.
Güzel kafa atıyordu ama.
Baksana çok güzel yazdı balık.
Dostlar balığı kaçırdık.
Yalnız çok güzel yerde kaçırmış.
Oo, kırk metreye kadar yükseltmişsin balığı. Gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok. Ava devam. Arkadaşlar Alperen yapıştırdı. Kameramızı çıkartıyoruz. Ah elimi sıkıştırdım.
Şunun güzelliğine bak ya.
Acele etme. Acele etme. Yavaş yavaş. Güzel.
Abi ipleri dolaştırıyor.
Sıkıntı yok. Ben şöyle geçeyim kanka. Bekle. Bekle. Bekle.
Çok güzel bir boy.
Of. Gel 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 gel.
İpler.
Arkadaşlar aldık ama iplerimiz de içinden geçti yani. Hop altını sürtme. Altını sürtme.
Vallahi al da ipleri.
Sen kamerayı tut kanka. Şey yap, şey yap. Ver bana onu.
Buna dolaştı. Bunu fena
Bekle. Bunu aldım kanka. Hemen çıkartıyorum. Balığı kaçırmayalım. Aynen. Sen güzel bir şekilde çek. Balığımızı alalım önce. İşte jig yaparken de bu sıkıntı var. Balık ucunda dostlar. Ama yapacak bir şey yok.
Çok fena balık yazıyor.
Vallahi abi.
Abi çok fena balık yazıyor.
Abo! Aşağıya bak, aşağıya bak. Al bunu. Bu kimindi?
Benimki abi şu motora dolandı.
Bu kimin?
O seninki.
Bu benimki mi?
Alperen bunu...
Abi kamera kapandı yani.
Dur, ekrana bir kere dokun. Kanka yapacak bir şey yok. Ver onu.
Reis bir şey söyleyeyim. Balık gitti mi?
Yok yok, ucunda ucunda, ver şunu. Bunda da balık var. Alperen yapıştırdı. Çok iyi bir balık aldı.
Abi şey, canlı da çeker misin beni?
Çekiyorum hemen can. Acele etme. Acele etme kanka.
Abi çok güzel, çok güzel.
Büyük balık aldım. Büyük balık aldım.
Oo!
Bırak. Acele etme kanka.
Uh!
Acele etme. Arkadaşlar hemen kamerayı çeviriyorum. Bu nasıl çeviriyor?
Şurada.
Devam et. Balığı kaçırma. Balığı kaçırma. Devam et.
Helal sana Alperen.
Alperen çok büyük balık aldın. Çok büyük balık aldın.
Evet.
Şimdi kulağın bende olsun. Yavaşça pompala. Yavaşça.
Evet. Kuzu değil mi abi?
Kuzu. Büyük kuzu.
Oh!
beş altı kilosu var rahat. Hadi sar bakalım. Yavaş. Acele etme. Acele etme.
Kaçtı mı?
Hayır hayır, ucunda ucunda. Yavaş pompala Alperen'cim. Sen kulağın bende olsun. Yasla beline.
Tamam abi.
Aynen. Süpersin. Arkadaşlar canlı yayındaki arkadaşlara da Alperen bindirdi. Canlı yayında bindirdi. Kalama ağlıyor. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Çok büyük balık aldım. Devam et. Yavaş. Çok iyi. Çok iyi. Aynen bu şekilde. Yorulduğun zaman söyle. El değişeceğiz. Çünkü büyük balık.
Alperen yapıştırdı. Helal sana be. Aslan parçası.
Çok güzel balık aldın kardeşim.
Özgün abi orada mı Özgün abi?
Vallahi Özgün abi buradan bilmiyorum. Devam et. Alperen kulağın bende olsun canım. Tamam mı?
Tamam abi.
Aynen. Yavaşça pompala. Yavaş.
Abi yüz kişiyi geçmezse yayını kapat.
Zaten şu anda seksen beş kişi de canlı yayında.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle de göstereyim.
Evet.
Şöyle Alperen'i trollemeyeyim.
Helal kardeşim sana.
Çok iyi. Acele etme. Acele etme. Büyük balık. Çok büyük balık Alperen. Çok büyük balık. O hayvan sana bastığı zaman, oltana bastığı zaman izin vereceksin.
Tamam abi.
Yukarı pompalamak yok. Yavaş yavaş. Çok güzel. on kilonun üzerinde balık.
Bam bam kral teknikleri veriyor.
Bak balık on kilonun üzerinde dostlar.
Helal sana be.
Yani minimum altı yedi kilosu var.
Kameraya da bak da. Bam bam.
Bam bam. Bam bama geldik. Bam bamdayız.
Devam ki.
Devam ki. Haydi bakalım. Çek kankam. Alperen acele etme. Bırak.
Takmadın değil mi?
Hayır abi takmadım, kanım alıyor ya.
Hiç kımıldama. Kımıldama. Sarma. Kamerayı bir tutar mısın? Alperen bir bakabilir miyim canım?
Of bakabilirsin abi, buyur. Evet arkadaşlar, doksan dört kişi olduk.
Takıldı.
Aa, ben tuttum abi.
Oo çok büyük, çok büyük.
Dev gibi bir balık aldık. Özgün abim şanslı geldi bize.
Biraz kalamayı sıkacağım. Kanka on kilonun üzerinde.
Evet.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Kanka benim jigi sarsana.
Bir şey söyleyeceğim. Onda altmışlık lider var.
Tamam, acele etmeyeceğiz.
Çok güzel bir balık aldık.
Arkadaşlar çok büyük bir balık.
Yapma abi. İnşallah takılmaz.
Kanka bu takıldı zaten. Çok çok kalama verdi.
Of be.
Kanka benim Alperen git benim takımı sar. Git benim takımı sar, balığın üstüne gideceğiz.
Evet arkadaşlar, dev gibi bir balık aldık. on kilo üzeri bir kuzu aldık.
Kanka balığın kafasını hissediyorum ama balığı çeviremiyorum.
Yapma ya. Gideyim mi üstüne?
Bekle.
Kamerayı bırakamıyor.
Minimum yedi kilo.
Arkadaşlar taşa girdi.
Taşa girdi balık.
Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi boşluğunu alıyorum.
Dönecek, dönecek onun kafası.
Bak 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 nasıl basıyor kanka.
Dev gibi bir balık aldık.
Çık oğlum çık. Çık. Of nasıl basıyor bak bak bak.
Çok büyük balık bu.
Çok büyük balık, çok büyük balık.
Abi be. Çıktı mı abi?
On üzeri.
Hayır.
on, on kilo ve üzeri bir balık aldık.
on kilonun üzeri dostlar.
Gideyim mi üstüne?
Şimdi değil kanka. Bekle.
İnşallah kaçırmayız ya.
Alperen. Zorlamak da istemiyorum. Of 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 of.
Devam ki.
Kanka çok büyük ha. Çok büyük balık.
Kalkmıyor değil mi yerinden?
Ama soktu taşı.
Çık, çıkacak çıkacak oradan o.
Abi bu kaç metreye gitti?
Bir boşluk sarayım. Bir boşluk görüyorum. Arkadaşlar. Bak bak kanka balığın kafasına bak şimdi bak. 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 Hadi oğlum.
on kilo üzeri hemen gösteriyorum balığı.
Çık.
Keşke yukarı.
Kankam. Kameraları Alperen'e vereceksin. Balığın üzerine gideceğiz, tamam mı?
Aynen.
Kolum ağrıdı.
Gel al kameraları, ben sarayım.
Dur abi. Hazırım. Bitti.
Sar onu hemen koy. Balık hala üzerinde.
Evet.
Alperen bunu al, ben diğerini sabitleyeceğim. Şunu al. E, canlı yayın.
Onu da bir tutayım abi istersen. Sıkıntı yok, ben or orada dursun.
Balık hala üzerinde.
Evet arkadaşlar.
Kanka. Alperen aynen o şekilde çek. Ee, kanka. Şöyle gel.
Sancaktan geliyor.
Şöyle gel. Yani şuradan sağımdan doğru topla. Şu tarafa doğru git.
Abi on beş kilo üzeri değil mi balık?
on kilonun rahat üzeri.
on kilo üzeri dev gibi bir kuzu aldık arkadaşlar.
Bakalım. Allah'ım bize çıkarmayı nasip etsin inşallah.
Bekle kanka. Bekle. Hala kafa atıyor. Bekle.
Evet.
Boşal. Boşal kanka.
Aldım aldım.
Çok zorlamak. Oo, ucunda.
As ayakkabı ıslandı.
Kanka çok değişik bir yerde. Misinemiz de zede aldı.
Ah be.
Kanka hala ucunda ama sürtüyor bir yere.
Dev gibi bir balık aldık arkadaşlar.
Bak sırın ucunu çek. Sırın ucunu çek. Bak görüyor musun nasıl basıyor aşağıya?
on iki kilo bir üzeri kuzu arkadaşlar.
Kanka atma atma.
Yok yok şey iğneyi takacağım.
Atma.
Canlı yayındaki arkadaşlar kusura bakmayın.
Kanka balık ucunda.
Balık
Ama Aha, kaldırdım mı lan?
Reis kaldırdım da be.
Yok. Of of.
Gideyim mi biraz daha?
Bekle kanka bekle.
on kilo üzeri bir kuzu arkadaşlar inşallah.
Alper ne takılıydı ucunda?
Ee, S R şeycik. Blue blue jig.
Buluyor buluyor mu?
Bekle.
Gümüş değil mi?
Gümüş.
Kanka balık ucunda hala. Biraz boşluk verdim. Kankam biraz daha git sağıma doğru. Çok yavaş. Çok yavaş.
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Rolanti'de gideceğim.
Aynen. Çok yavaş.
Emre abi tam terse mi gitsek ya?
Gideceğiz, bekle. Bekle. Al boşa. Al boşa. Arkaya geçiyorum. Arkaya geçiyorum. Çok büyük oldu.
Alayım mı onu oraya?
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet.
Çok izin verdim ya.
Dev gibi bir balık aldık. Yok hala taşta.
Taşta taşta.
İşte.
Taşa girdi. Ah. Sanki kurtu.
Hadi çıkar be.
Kanka taşın altında.
Nasıl yani abi? Suyu çekin mi? Suyu çekeyim şöyle.
Neyse şu taşları göremiyorum.
Canlı yayında efsane bir balık bindirdim arkadaşlar.
Yok kanka. Baksana hala basıyor kanka. Savaş Dursun arasana. Benden ara, senden ara. Of of, kafayı gördün mü? Bak çıktı.
Çıktı mı?
Çıkmadı.
on iki üzeri mi abi?
Onun üzerinde.
Telefonumu.
Tamam bırak. Kap.
Taşı da görüyorum ha, bak araya.
Ya logos mu girdik ya? Kankam. Şöyle devam et. Aynen devam et.
Eyvallah. Genç genç balıkçı.
Devam et. Sağla kanka, sağla, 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 sağla.
Sancak diyorsun değil mi?
Aynen. Sağla.
Alper iyi bastı mı?
Of, manyak abi.
<laughs> Çılgın.
Yemin ederim. Vallahi var ya. Elim ayağıma dolaştı.
Çıkaracağız, çıkaracağız onu, çıkaracağız.
Abi inşallah ya.
Alper kardeşimin nasibini çıkaracağız oradan.
Evet.
Çıkardım ben.
Çıkardın mı?
Çıkardım.
Helal sana be. Durdum.
Evet, balık çıktı arkadaşlar.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Çıkmamış.
Kanka aynı devam et.
Çıkmamış maalesef.
Çıkmadı. Devam et. Çok büyük ha. Aynen devam et. Boşluk veriyorum. Dur kanka.
Savaş abi. Savaş abi bir dakika.
Savaş. Çok büyük bir balık bindirdim jike. Taşın altına girdi kanka. Ha şey, hem canlı yayındayım hem şeydeyim. Kanka onun üzerinde bir balık. Ee, Alper Alper'in elindeyken bindi. Biraz kalamayı çok açtı. Ee, taşın altına girdi kanka. Yani bekliyorum kanka zaten. Bir aşağı bir yukarı. Of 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 of.
Of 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 çıktı galiba abi.
Yok yok kanka, çok ters bir yere girdi.
Tamam, çok zorlama.
Yok zorla.
Ben kurtuldum zannetsin kesin.
Aynen öyle yapacağım kanka zaten. Canlı yayında aradım, hem videoyu çekiyorum hem de fikrini alayım istedim kanka.
Tamam tamam, hadi nasıl gelsin.
Tamam yavrum.
Abi bazen çıkıyor, bazen de kaybediyorsun.
Aynen.
Biraz sabırlı ol ama bir yarım saat falan bekle.
Aynen aynen bekliyorum kanka, bekliyorum. Haydi. Hadi bay bay, sağ ol yavrum, bay bay. Arkadaşlar Atilla da yapıştırdı. Güzel bir gobene.
Abi benimkinde de var sanırım. Hala hala iniyor, yarım saat oldu.
Yazılı ver bana. Çek kanka.
Abi jig yapmayı özlemişiz ya.
Benimkini alma da.
Vallahi bir tane olta aldım. Bir olta geliyor benimle beraber.
Geldi. Oo, güzel yazılı aldın ha. Haydi çek.
Çok güzelsin be.
Bakalım. Çek kankam. Kameraya da göster. Kaldır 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 kaldır. Adamsın be.
Boya bak boya.
Adamsın. Boya bak be. Göster kankam. Kendi kamerana da benim kamerama da.
Oo. Dur lan dur.
Ağzından çıktı mı? Atilla balıkla hem denizde hem karada dövüşüyor arkadaşlar.
Aldım arkadaşlar. Çok güzel bir boy yazılı. Yazılı değil mi abi?
Aynen. Göster bakalım.
Nefes.
Adamsın. Boya bakın dostlar. Dev dev.
Bugün balık time'la bam bam bam.
Aynen. Bam bama devam.
Balıkların efendisi de burada.
Haydi rast gelsin bro.
Abi dubamızı da göster de.
Aynen gösterdim gösterdim onu az önce.
Hadi inşallah.
Hadi bak.
Sakin ol evlat. Atayım mı levara?
At at.
Ortalığı kana bulandı. Sakin.
Yazıyor mu abi halen?
Ha? Vallahi yazdı gene. Çok güzel be. Alperen ne diyorsun bu jig olaylarına?
Abi ne diyebilirim?
<laughs> Lan bırak kıyı avlarını.
Kanka oynak var.
Oynak oldu evet. Aynen. Tam önümüzde abi.
Bizim şamandıra da battı çıktı yarısına kadar kanka.
Harbi mi?
Demin söylemedim balığı çekerken.
Abi bu da kurban kesmiş. <laughs>
Aynen.
Çok güzel. Hemen olta indirmeden aldığım jigi de göstereyim. altmış gram Savage Gear. Üçlü iğne yok.
Alperen bir daha yapıştırdı.
Yazılı.
Helal.
Yazılı. Yavaş pompalama. Yavaş pompala.
Helal ki.
Acele etmeden kanka. Adamsınız be. Tam yer değiştiriyorduk dostlar. Alperen'in günü bugün. Aynen. Yavaş kanka. Yavaş.
Kanka kameramanlığını yapıyorum ha.
Aynen.
Eyvallah.
Arkadaşlar e, kanal sonuna e, Balık Firar'da yani Atilla kardeşimin de kanal etiketini koyacağım. Çok güzel av geçiriyoruz. Durduk durduk turnayı gözünden vurduk. Demin de gördüğünüz gibi çok güzel bir balık aldık. Alperen de güzel bir yazılı aldı. Çek bakalım Alperen. Bir görelim kanka.
Yalnız bu büyük abi.
Büyük büyük güzel balık. Acele etme. Acele etme kanka.
Açayım mı abi biraz?
Yok yok aç.
Yok yok açmana gerek yok. Aynı şekilde devam et.
Ama ben kapattım biraz daha deminkinden.
Biraz aç o zaman.
Ah kaçtı.
Gitmez, yukarı yüzmüştür ya.
Yok. Ha yukarı yüzmüş.
Aha duruyor.
Yavaş pompala Alperen. Hayvanın ağzını yırtma. Yavaş.
Arada Dubai'ye de bakıyoruz. Duba'mız şu an beklemede.
Aynen. Aynen kanka.
Yanladı, yanladı. Getir, getir, getir. Yanaştır.
Getir görelim balığı.
Acele etme, acele etme. Bırak gitsin.
Çok güzel geziyor vallahi.
Bırak gitsin.
Lidere geldi.
Kankam benim be. Çok liderimize geldik.
Geldi. Burada. Geldi.
Geç, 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 geç. Aferin lan. Oo, çok güzel boy. Çok büyük ha. Çok büyük. Alperen acele etme. Acele etme. Acele etme.
Kepçeyi getireyim kepçeyi.
Olur.
Abi altı değiyor şu anda.
Kepçeyi getir. Tamam. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Kepçeleyeceğiz onu. Hayvan yorulsun iyice. Kendi çıksın yüze.
Getir böyle.
Aynen.
Alperen'in.
Aynen. Arkadaşlar iki kamerayla çekim yapıyoruz.
Alperen'in.
Alperen teknenin altına sürdürme. Teknenin altına sürdürme.
Getir biraz yukarı.
Oh.
İşte takım çalışması budur be.
Abi hala gidiyor. Bu ne?
Tamam bırak gitsin.
Tamam git.
Büyük balık oğlum. iki kiloya yakın.
Tamam. Sar şimdi. Bıraktı sar.
Şöyle geçeyim.
Görüyorum ben balığı.
Kanka kepçeyi çıkar. Kepçeyi çıkar sudan. Gelince yüzey yapınca sokacaksın. Acele etme. Acele etme. Acele etme.
Tamam sen de o, sen de paket olmuş zaten.
Acele etme. Acele etme.
Oğlum
İşte bu
E işte budur be!
be.
be.
Alperen kardeşimin kepçesi geliyor.
Çak be Alperen yavrum. Kankam getir bakalım. Bir görelim balığımızı.
Oh!
Ver Alperen'in eline. Jigini göstersin, takımını göstersin. Geç şöyle güneşe, al bakayım balığını.
Dikkat et. Çırpınır, eline dikkat et.
Aynen.
Abi.
Aynen. Buraları şöyle geçiyorum.
Helal sana be.
Göster bakalım. Oy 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 oy.
Blue blue.
Oy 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 oy. Boya bak, boya bak.
Sert vermiş model abi.
Boya bak. Dostlar, limanımıza girişimizi yaptık.
Aynen avımızı.
Evet, gördüğünüz gibi salatalarımız burada. Salatalıklarımız. Kardeşim şimdi bize böyle çoban salatavari güzel bir salata yapacak. Dostlar, limana geldik. Az önce de gördüğünüz gibi salatamızı yaptık. Normal balıkçı salatası, domates, salatalık, soğan, tuzumuz var. Balıklarımız burada. İki tane yazılımız var. Bir tane gobenemiz var. İki yazılımızı temizleyeceğiz. Biz üç kişiye yetecektir diye düşünüyorum. Alperen, ben, Atilla güzel bir av yaptık. Şimdi pişireceğiz. Aynen. Adamın dibidir dostlar. Adamın dibi. Bugün balıkların ikisini de o aldı vallahi. Helal olsun. Balıkları temizlemeye geçiyorum arkadaşlar. Pişirme işleminde tekrardan beraber olacağız. Başlıyoruz. Dediğim gibi gobenemizi ayırıyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Deniz suyuyla. Keza bunu da aynı şekilde. Dostlar balıklarımızı temizledik. Tuzumuzu atıyoruz. Ondan sonra cazır cazır yağın üstüne atıyoruz. Yağ, un, hiç şey, un falan hiçbir şey kullanmıyoruz. Bir tuzumuzu açalım. Tabii bunun neresi açılıyorsa.
Full mu kanka bu? Aynen. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım.
Çiğ mi yeseydik ya?
Çiğ bile yenir dostlar. Daha önceki videolarımdan görmüşsünüzdür. Atilla'cığım bir çeviri ver bakayım gençleri.
Gidelim abi.
Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım.
Bu neymiş ya?
Dostlar kusura bakmayın. Ee, herkesi davet ediyoruz tabii ki de canınız çekiyor eminim. Bu balıklar bir saat önce canlıydı. Aman aman diyorum. Of. Biraz daha tuzlayalım üst tarafı. Of diyorum. Devam ki.